What's up yo? What's up yo? Ne habersiniz millet? Bugün chocolate mousse yapıyoruz tek malzemeyle. Başlıkta vaat ettiğim gibi o malzeme de tahmin edebileceğiniz üzere çikolata. Sadece çikolata kullanarak yapacağız. Bu teknik çok saçma şekilde çalışıyor. Yani ilk duyduğunuzda hadi lan ne alaka falan diyorsunuz ama çalışıyor. Çikolatamızı keseceğiz. Kestikten sonra tenceremizi suyla beraber eriteceğiz. Erittikten sonra kasemize alacağız. Kasemize aldıktan sonra altı buz dolu olan diğer kasenin üzerine koyup durmadan çırpacağız, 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 çırpacağız falan böyle bayağı çırpacağız. Sonra kıvama gelmiş olacak. Üzerine ben biraz tuz atacağım. Tuzla bitter çikolata yakışıyor bence. Size deneyin. Güzel oluyor. Aslında bunları biraz daha küçültmem gerekiyor ama çok sert ya. Fazla sert yapmışlar. O yüzden böyle devam edeceğim direkt. Yolu Q. Haydi bakalım. Bunları tenceremize aldık. Arkadaşlar bu arada boğalı tahtam nasıl? Süper değil mi? Arkadaşlar nasıl antik medeniyetlerde boğa figürü e, mermerlerin üzerinde gücü temsil ediyorsa bizim kanalımızda da boğalı kesme tahtası gücümüzü temsil ediyor. Hadi beğenin de gücümüzü herkese gösterelim. Bekliyorum. Beğendiniz, geldiniz konuştuğumuz gibi. Burada iki yüz gram çikolata var. iki yüz grama yüz altmış altı mililitre su ekliyorum. Ekledim. Şimdi bunun altını açıyorum. Oğlum ne kadar güzel koktu ya. Bir de ben bunu gece yapıyorum yani. Çikolata kanıma giriyor bir şeyler ye diye. Ama vesveseyle kanıma girmesinden harici cidden kanıma girmesine izin vermeyeceğim. Kan şekerimi yükseltmesine izin vermeyeceğim. Sizleyin. Bu gece çikolata yiyemiyorum. Tatmayacağım lan. Şaka yaptım, çıkmayın videodan. Tadacağım. Oğlum gece gece bildiğin kendime işkence ediyorum ya. Ne kadar güzel kokuyor bu ya. Buradan bana bir ürün yerleştirmesi yapmıyorum. Yanlış anlamayın ama bu çikolatayı alırken içindekiler gözükmüyordu. Yine de aldım. Siz içindekilerini okumadığınız, içindekiler bölümünü okumadığınız hiçbir şeyi almayın. Size yegane tavsiyemdir. Çünkü Türkiye'deki gıda sektörü insanları çok tokatlıyor. Çok canlarını okuyor. Millet okumadan alıyor bilinçsiz diye. Mesela Türkiye'de satılan Magnum'la İngiltere'de satılan Magnum'un içerik açısından alakası yok. Bizimkine ne buldularsa, ne kadar dandik şey varsa tıkmışlar. Adamlarınkini şurup bile koyamıyorlar yani. Öyle durumlar var. Ve bana bir abim bayağı pahalı, masraflı bir şey ya. Hoşuma gitmedi. Neyse ki yirmi beş T L indirimim vardı, kodum vardı. Öyle bedavaya getirdik ama. Arkadaşlar çikolatamızı döküyorum. Kıvama geldi.
YouTube kanalı sayesinde pastacı olduk be. Şunları şöyle bir egale edelim, geliyorum. Evet. Arkadaşlar buzumuza birazcık su koyduk gördüğünüz gibi. Suyu koyduk ve böyle çırpıyoruz. Ben başladım. Siz Eternity Year'ları sayın. One mi oldu? Two Eternity Year mi oldu? Arkadaşlar ben şu an video çektiğim için müzik dinlemeden yapıyorum bu işi ama siz yaparsanız müzikle yapın. Kıvamı artmaya başladı gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şu an kendimi KitchenAid gibi hissediyorum. Tezgah mikseri gibi hissediyorum kendimi. Eğer cidden tezgah mikseriniz varsa altına buz koyun, çalıştırın makineyi, yapsın üç dört dakikada sizin için. Arkadaşlar başladığımızda buzlar nasıldı, şu an nasıl? Devam ediyoruz. Biraz suyunu boşalttım. Olmuş aslında ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Evet arkadaşlar. En sevdiğim ekipmanlarımdan biri tarafından sırtımdan vuruldum. Kamera bana hainlik yaptı. Ben bunu kıvam haline getirdikten sonra sizle biraz muhabbet ettim. İçimi döktüm falan. İşte tuz falan döktük üzerine. Onlar da yok galiba. Ee, tekrar dökeyim hadi tuzu. Beyazlığı da kayboldu zaten. Normalde bunun makbulü deniz tuzu. Ama deniz tuzu olmadığı için ben kaya tuzu ile idare ediyorum. Bunu da burasını açamadım. Kamera çok fena sırtımdan vurdu beni ya. Şu an bakın daldırdım kaşığı. Mevzu bu. Arkadaşlar gördünüz. Tam bizim kanala göre bir teknik. Ee, tek malzemeyle chocolate mousse sizin hayal gücünüze kalmış nerede kullanacağınız. Taktik bana da ilk başta saçma gelmişti ama gördüğünüz gibi çatır çatır çalışıyor. Süper bir şey. Evinizde böyle stand mikseriniz varsa koyun stand mikseri, altına buzu yerleştirin. Bunları da hep konuşmuştuk falan. Ya şimdi enerjimi de düşürdü ya. Neyse bir like atın da enerjim yerine gelsin ya, değil mi? Tabii bu kaşığın hepsini yiyemem ama gelin yiyeyim yine de. Böyle sarelle gibi gözükmüyor mu ya? Ama tek malzeme. Sarellenin içinde dört yüz tane şey var. Hmm. Oğlum çok iyi lan. Of, tuzla var ya cidden bitter çikolata çok yakışıyor ya. Deneyin. Hmm. Oğlum bana niye bu kadar güzel geldi lan? Tuzla bitter çikolata var ya fena yakışıyor ya. Deneyin bunu, yapın. Üzerine tuz atın. Ama sofra tuzu atmayın. O kadar da düşürmeyelim kalibreyi. Arkadaşlar bugün çok güzel, işe yarayacak, basit ve cidden böyle yan tarafta gördüğünüzde, baktığınızda ulan bu neymiş tıklayayım denilecek bir teknik videosu çektik. Ee, ekipmanlarımdan bir tanesi tarafından sırtımdan bıçaklandım. Böyle samimi samimi size böyle güzel bir şeyler anlatmaya çalışırken taktı bıçağı bana. Olsun, bakayım kaydediyor mu? Kaydediyor. Olsun. Yine çok güzel oldu. Zaten mesajı aldınız. Kalınlaşmaya başladıktan sonra devam edeceksiniz. Baksanıza şuna ya. Kalınlaşmaya başladıktan sonra çikolata devam edeceksiniz, edeceksiniz. Zaten siz onun kıvama geldiğini anlıyorsunuz. Bunu da neyin yanında kullanmak isterseniz kullanın artık. Sanırım bu videoda da vaktimiz doldu. Ayrılık zamanı geldi.
Haydi hasta pronto chicos. Kendinize dikkat edin. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.